Alp Navruz. Doğduğu yer İstanbul. Doğduğu tarih on beş Ocak bin dokuz yüz doksan. Boyu bir nokta seksen beş, kilosu seksen. Burcu Oğlak, göz rengi ela. Ailesi bir erkek, bir kız kardeşi var. Evin abisi, biraz da otoriter ve kıskanç bir abi. Kişilik özellikleri: hırslı, gelişime açık, çekingen, sakin, kendi halinde, işinde gücünde. Aslında biraz da soğukkanlı. Düşünce yapısı: tuttuğu takımın bile çok büyük taraftarı değil. Mutluluk kaynağı: sevdikleri yanında olanda dünyanın en mutlu insanı oluyor. Aşka bakışı: hiç aşık olmadı. Hatta günümüzde gerçekten aşk var mıdır diye sorguluyor. Hobileri: şiir yazmak, yüzmek ve okçuluk. Kadınlarda çekicilik kriteri: kendi gibi snob karakterli kadınları seviyor. İlk adım atan kadınlardan ise asla hoşlanmıyor.